Vadisel Zaferi. on altıncı asrın sonlarında cihan tarihi çapında en önemli hadiselerinden biri bin dört yüz doksan dokuzdan beri dünyanın büyük devletleri arasında bulunan Portekiz'in siyasi varlığının son bulmasıdır. Bütün on altıncı asrı dolduran bir mücadeleye rağmen Hint Okyanusu'nda Portekizlileri yok edemeyen Türkler, Afrika'nın kuzeybatı ucunda Fas'ta bu işi başardılar. Fas, bin beş yüz elli üçte Cezayir Beylerbeyisi Salih Paşa tarafından Türk Osmanlı İmparatorluğu'na bağlanmış fakat bir müddet sonra aradaki bu bağ kopmuştur. O zaman büyük devletler arasında sayılan Fas Sultanlığı, Türkiye'nin Cezayir eyaleti ile yakın ilişkilere sahipti. bin beş yüz yetmiş dörtte Fas Sultanı birinci Abdullah öldü. Oğlu üçüncü Muhammed tahta çıktı. Ancak amcaları Abdülmelik ve Ahmet üçüncü Muhammed'in hükümdarlığını tanımadılar. Bunlardan büyüğü olan Abdülmelik öteden beri Türklerle dosttu. Uzun yıllar siyasi mülteci olarak Cezayir'de oturmuştu. Kaptanı Derya Kılıç Ali Paşa'nın dostluğunu kazanmıştı. Osmanlı hükümeti Abdülmelik'i desteklemeye karar verdi. Ancak bu pek kolay bir iş değildi. İstanbul-Fas yolu kuş uçuşu üç bin kilometreydi. Hükümet bu nazik işi en değerli Türk amirallerinden biri Ramazan Paşa'ya verdi. Ramazan Paşa on dört bin yedi yüz kişilik bir Türk ordusuyla Fas'a ayak bastı. Abdülmelik yanındaydı. Türkler üçüncü Muhammed'in altmış bin kişilik ordusunu kolayca dağıtıp amcası Abdülmelik'i Fas İmparatorluğu'nun tahtına oturttular. dokuz Mart bin beş yüz yetmiş altıda Abdülmelik Sultan ilan edildi. Sultan Abdülmelik akıllı bir hükümdardı. Vaktiyle İspanya'ya, Portekiz'e, Kuzey Afrika'ya hakim olan Fas İmparatorluğu'nun çöküntü devresinde olduğunu biliyordu. Üstelik yeğeninin İspanya ile Portekiz'le işbirliği yaparak tahtını elde etmek isteyeceğini de kestiriyordu. Esasen Türk dostuydu. Türk desteğine mutlak ihtiyacı vardı. Yıllık vergisini İstanbul'a yollamakta acele etti.
Türk teşkilatını örnek alarak Fas'ta geniş ölçüde reform hareketlerine girişti. Yüzlerce Türk subay, teknisyen ve sanatkarı Fas'a getirttirerek Abdülmelik'in hizmetine girdiler. Diğer taraftan üçüncü Muhammed amcasını devirmek için Portekiz'den yardım istemişti. Uzun zamandan beri böyle bir fırsat gözleyen Portekiz, üç yıldan beri Fas seferine hazırlanıyordu. Portekiz Kralı Don Sebastiano, devrin en kudretli Hristiyan hükümdarı olan İspanya Kralı üçüncü Felipe'den de yardım istemişti. üçüncü Felipe elli kadırga ve beş bin altı yüz kara askeriyle Portekizlileri desteklemeyi kabul etti. Yapılan anlaşmaya göre Fas'ın Akdeniz ve Atlantik kıyıları Portekiz kıyılarına katılacak bir kara devleti haline gelecek olan Fas Sultanlığı da Portekiz himayesini kabul edecek, Türk himayesi rejimi kaldırılacaktı. Bizzat kralın komuta ettiği Portekiz ordusu dört Haziran bin beş yüz yetmiş sekizde donanmaya bindirildi. Tanca'nın az güneybatısında Fas topraklarına çıkıldı. Güneydeki Araiş limanı almak istiyordu. Fakat Ramazan Paşa'nın komuta ettiği Türk-Fas ordusunun üzerine geldiğini öğrenince Güneydoğu'ya İspanyolların Alcazar, Alcaz, Alcazar Arapların Kasrul Kebir dedikleri şehrin yanı başında Vadisey Ovası'na indiler. Türkiye ile Portekiz arasındaki altmış yıldan beri süregelen mücadelenin kesin sonucu bu ovada alınacaktı. Portekiz-İspanyol ordusu seksen bin asker ve üç yüz altmış toptan ibaretti. Bu orduda Papalık, İtalyan, Alman, hatta e, Fransız birliklerini de e, kullanmıştı. Büyük Portekiz-İspanyol armadası Fas'ın Atlas Okyanusu kıyılarındaydı. Ramazan Paşa ancak otuz bin Türk ve otuz bin Arap askeri toplayabilmişti. Cezayir'deki Türk donanması da Fas kıyılarına yaklaşmasını emretti. Batılılar dört Ağustos bin beş yüz yetmiş sekizde Vadisey Meydan Muharebesi'ne Üç Kral Muharebesi de derler. Çünkü düşman ordusunda Portekiz Kralı ile eski Fas Sultanı üçüncü Muhammed, Türk ordusunda Sultan Abdülmelik bulunuyordu. Sultan Abdülmelik'in kardeşi olan Müstakbel Fas Sultanı ikinci Ahmet de Türk ordusundaydı.
Ramazan Paşa'nın askeri dehasıyla Portekiz ordusu birkaç saat içerisinde yok edildi. yirmi bin ölü, kırk bin esir veren düşmandan ancak yirmi bini dağınık bir halde vuruşma alanından kaçtı. Kıyıya can atıp kendilerini bekleyen Portekiz donanmasına bindiler. Ölüler arasında Portekiz'in genç kralıyla büyük devlet adamları ve asilzadeler de vardı. Ülkeye Hristiyanları çağıran ve onlarla işbirliği yapan üçüncü Muhammed'in Ramazan Paşa muharebe meydanında derhal öldürttü. Sultan Abdülmelik'e gelince hasta olduğu halde Fas birliklerinin başında bulunmak için savaşa katılmıştı. Fakat son derece ümitsizdi. Küçük Türk ordusunun muazzam Portekiz ordusu ve müttefiklerinin karşısında yenileceğini düşünüyor. Atalarının ülkesinin Hristiyanlar altına, Hristiyan boyunduruğu altına gireceğini düşünüyordu. Sultan Abdülmelik'e göre en iyi sonuç Portekizlere yenilmemek olabilirdi. Ramazan Paşa'nın kesin sonuç aldığını ve kralın bile savaş alanında kaldığını duyunca o kadar sevindi ki heyecandan oracıkta öldü. Türk zaferi bununla da kalmadı. Atlas Okyanusu kıyısındaki Portekiz donanması muzaffer krallarını bekleyen yirmi bin döküntüyle karşılaşınca bütün manevi gücünü yitirmişti. Ramazan Paşa bu fırsatı kaçırmadı. Sinan Reis'in komutasındaki Türk donanmasına derhal taarruz emri verdi. Sinan Reis düşman donanmasını bozdu. Birçok Portekiz kadırgası batırıldı ve binlerce kişi öldü. beş yüzü denizde toplanmak suretiyle esir alınarak Türk gemilerine çıkarıldı. Türkler hiçbir gemi kaybetmemişlerdir. Vadise'de ele geçirilen muhteşem Portekiz hazinesinden ve üç yüz altmış toptan başka bu deniz zaferinde müthiş ganimetler elde edildi. on altıncı asrın en büyük devletlerinden biri olan Portekiz bu müthiş darbeye dayanamadı. İstiklalini kaybetti ve İspanya tarafından yutuldu. altmış yıllık bir mücadeleden sonra Türk Osmanlı İmparatorluğu için bir Portekiz meselesi kalmamış, Afrika kıtasının medeni alemde bilinen bütün ülkeleri Türk hakimiyetine geçmişti.